Numara çocuğum ha. Şşt canım iki dakika kapıdan nöbet tutsana kardeş. Sigara çek de rahatlayak lan dayı. Oğlum sen neyden korkuyorsun lan? Hoca gelince ben hemen uyandırdık diye sigara atacağım oğlum ben. Kanka bir daha sigara versene ya. Dükkanda paket oğlum. Hep bizden geçinin lan. Ayıbın yolu kayıp ha kardeş. Oğlum sen bizi tanımıyorsun. Biz bir daha sigaranın lafını yapmayız da hep sen bizden geçiniyorsun ha. Sıkıntı yok değil mi? Temiz kardeş. Beyler yemin olsun Mustafa Hoca geliyor. Mustafa Hoca geliyor. Hoca mı geliyor? Oğlum ne hocası lan? O evladım üç beş nöbeti diyorsun. Lan çekil git lan buradan uzağa. Oo gençler. Kolay gelsin. Ağır Marlboro kokusu alıyorum yalnız. Buyurun hocam. Yok hocam biz sigara içmiyorduk ya. Biz sigara içiyor muyduk kanka? Yok kimse sigara içmiyor hocam burada. Geldiğimizde böyleydi zaten burası. Ya şimdi bırakın bu işleri. Biz de genç olduk gençler. Biz de okul tuvaletlerinde çok sigara içtik. Tabii oğlum. Oğlum bakmayın lan öyle havalı havalı. Ver bir sigara ver hocana. Karşılıklı bir sigara içelim. Oğlum hoca ciddi lan herhalde. Dalga geçmiyor baksana kanka. Oğlum senin sesine ne oldu bu arada hoca gelince piç. Ver lan bir sigara. On numara hocaymış baksana kanka. Ben ne bileyim oğlum ciddi mi lan hoca? Hocam şimdi öyle deyince siz. İyi madem hocam. Oğlum hocayı ben biliyorum aslında hoca kral hoca ha. Anlayacağım bizden bir lira için. Ver bakayım ver ver. Ha bak Marlboro. İyi bilirim ben. Bak biz de genç olduk korkmayın. Bir de Marlboro içiyorsun.